Hadi fazla oynatma. <laughs> Çıkıyorum hemen.
Abi fena çık çık.
Desta vara. Hey amigo. Desta vara.
Sen... Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yeni bir video, yeni bir proje. Arkadaşlar, zıpkınla her şeyin içinden geçtik videosuna başlıyoruz. Elimizde seksen ikilik çok güçlü bir zıpkın var. Pescador on altı milim Primeline çift lastikli, güçlü yedi milim şişli bir zıpkın var. Neden bu videoda yedi milim şişli kullanıyoruz? Çünkü şu noktadan çok önemli. Suyun dışında kullanacağız. Muhtemelen bir şişi feda edeceğiz gibi geliyor bu videoda. E, muhtemelen bu şişi yamultacağız diye tahmin ediyoruz. Ama yedi milim olduğu için mukavemeti daha güçlü olacaktır bu şişin. O yüzden yedi milimle yapacağız bu testi. E, zıpkınımızı suyun dışına kuracağız ve birkaç şeye atış yapacağız. Tehlikeli bir iş yapıyoruz. Sakın bunu denemeyin. Şimdi başlıyoruz. Zıpkın hazır. Zıpkını kurduk dikkatli bir şekilde. Ee, kola şişelerini koyduk.
Ama
Ağır çekim için kameranın birincisini kayda giriyoruz.
çok merak ediyorum inan ben de. Bence iki kişi az.
Az mı?
Tabii canım. İnan var ya darma duman edecek onları, yemin diyorum. <laughs> Çabuk at, çekiyor.
Keser mi diyorsun?
Ha?
Keser mi?
Hiçbir şey olmaz, yapıştır. Ya yapıştır, bir şey olmaz ya, ha öyle ha.
Atıyorum.
At. Emniyet kapalı. <laughs> Nefes al, nefes kontrol. Hadi. Fazla oynatma. <laughs> Hacı şuna bak. Vallahi deldi geçti vallahi. Woo! Evet Hikmet, olayı izah et bana kardeşim. Anlat bakayım ne oldu pet şişelere? Ama var ya gerçekten yani bırak iki tane, emin ol bundan var ya on tane yana koy, hiç affetmez ya.
Vallahi hiç fena fena tesirli.
Hiç. Komple geçti şiş ya. Gerçekten etkili bir zıpkın ya. Kim ne derse desin hacı. Şişte herhangi bir şey var mı? Yok.
Hiçbir şey yok.
Hiç.
Taş gibi taş gibi şişte herhangi bir şey yok. Gayet temiz. Sadece kum oldu, mekanizmada takılma yapar diye e, bir şunun kumunu temizleyeyim. Hemen kuralım.
Suya sok gel. Ya ben sana dedim az az abi. En az var ya on tane kola alacaktık biz ya. İki tane hiç bana mısın demedi. Mesela iki tane de su olabilirdi. Mesela iki taneyle deneyecektik. Sonra üç tane, sonra beş tane.
Evet, ikinci atışı Mesut Başkan yapıyor. Hazır mısın abi?
Hazırım ben.
üç. Nişan al abi. üç, iki, bir, ateş.
Hepsini deldi geçti ya.
Vallahi fena bir şey oldu ya.
Ben bu kadar beklemiyordum. <laughs> Elmalar denize gitti hacı.
Yeriz yeriz.
Yardı yardı.
Vay ana.
Vay.
Abi.
Hacı hepsini deldi bak. Normalde buradan atış yaptım ona. Demek yandan vurunca bak hepsi.
Bir tık yandan geçirmişsin hepsini.
Aynen. Aynen.
Bir tık daha ortadan geçseymiş daha iyi olacakmış ama olsun.
Normalde buraya. Evet.
Gayet.
Elmaları yeriz ya. Atmayalım ya. Yıkar yeriz yani.
Aynen aynen. Tuzlu tuzlu yeriz bunları. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, tıraş köpüğü üzerinde deneme yapacağız. Bakalım nasıl olacak?
Göster.
Göreceğiz. Şimdi fena bir şey çıkabilir tıraş köpüğünden.
Bindik bir alemede gidiyor kıyamede. Allah sonumuzu hayır eyle. Hadi bakayım. Köpük ne hale gelecek? Elma ve kolaları gördünüz. Sıra köpükte. Akabinde kitaplar ve kum var.
Evet.
Başladım ben. <laughs>
Oha!
Bundan çıkıyorum. <laughs> Çıkıyorum hemen.
Abi fena çık çık.
<laughs>
Abi bu neydi ya?
Köpük.
Fena ya.
<laughs> Hep köpük oldun ya, üstüne baksana. <laughs>
Ya bana kadar mı geldi?
Ne sandın, üstün başın hep köpük oldu. Huhu.
Yalnız bir şey oldu, parmağım acıdı.
<laughs> He?
Ne oldu bilmiyorum ama.
Ciddi misin? Ama <laughs> kafa göz dağıttı hacı ya.
Abi şuna bak. Abi bana mısın demiyor.
Besima.
Ne çıkarsa karşısına. Aman diyeyim ya.
Şu an var ya, üstüm başını hep, bir dakika göstereyim arkadaşlar. Bak görüyor musun, bak bak. Saça bak saça. Anam anam tıraş olacak.
Abi ben bayağı uzaktım ya.
Ya bayağı uzaktın ama ne bir nasıl bir etki. Üstü başı hep komple köpük olmuş. <laughs> Sen en iyisi şu denize gir bir yıkan. Şöyle bir gir yıkan bakayım. <laughs> Ben sana dedim değil mi ama? <laughs> Canım benim bak. Bak bak.
Tıraş tıraş olayım.
<laughs>
Şuna baksana, ağzını nasıl açmış.
Fena parçaladı ama. Ya gerçekten var ya, inan ben sana bir şey söyleyeyim, mermiden daha etkili bu ya. Kim ne derse desin.
Ya bu bu videodan sonra devlet yasaklıyormuş zıpkın kullanmayı.
Vallahi ya. <laughs> Acı millet bizi <laughs> var ya, zıpkıncılar bizi mahveder.
Abi şimdi e, kitaplara atış yapacağız. E, şöyle göstereyim. Kitabın arka kısmına mukavemeti arttırmak için kum koyduk. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kitap var.
Ortalama beş santim kalınlığında.
Evet, aynen, ortalama beş santim kalınlığında altı kitap var.
Yani
Bakalım nasıl bir tesir olacak. Şunu söylemek istiyorum. Normalde kurşun ikinci kitaba geçmiyor. Normal silahla sıktığınız zaman kurşun ikinci kitaba kadar zor geçer. Taş patlasın ikinci kitaptır yani. Geç, geçmez yani. Kurşunun e, yapısı itibariyle gitmez. Ama zıpkın mızrak kategorisine girdiği için e, çok farklı bir sonuç ortaya çıkacağına eminim.
tam ortadan vur.
Arkadaşlar şimdi masa üzerinden bir atış yaptık ama e, masa o stabiliteyi vermediği için kitap sallandı ve kitap havaya uçtu. O yüzden zıpkın devam edemedi. Onunla saplı kaldı. Şimdi göstereyim ben size. Şurada şimdi bir delik var. Zıpkının bir deliği var. Bir kitap kadar gitti. Şu anda mukavemeti artırarak e, buradan sapı olmayacak şekilde direkt buraya atış yapacağız. Şimdi daha e, mantıklı bir atış olacak. Bakalım sonuç nasıl olacak? Biz de çok merak ediyoruz. Başlayalım.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Evet, nişan al başkan.
Evet sevgili dostlar.
Evet, bu atışı Mesut Başkan yapacak.
Heyecanlı atış. Bu atışı çok bekliyordum ve çok da merak ediyordum.
Bekle abi. Şöyle bir şekil şukul çekim yapayım.
Evet.
Evet, görüyorsunuz böyle bir atış sahnemiz var. Hop. Evet, şu anda ağır çekim için ikinci kamerayı kayda giriyoruz.
Cesta bara.
üç, iki, bir, atış.
Hey amigo, cesta bara.
Sen bırak şimdi amigoyu mamigoyu.
Bak atıyorum. Olmuyor, olmuyor. Kitapları direkt şeye dizeceğiz. Bak ben sana
Niye olmadı? Abi iki kitaba girdi işte. Evet dostlar, üçüncü bir atış yapacağız. Ee, başkan dedik potluk yaptığı için kitaplar sorun yaşıyoruz dedi. Kitapları bu şekilde sıkıştırdık. Şöyle bakalım bu sefer nasıl bir etkime ve tepkime alacağız. Bunu da görmüş olacağız. Dediğim gibi tehlikeli bir iş. Sakın denemeyin. üç, iki, bir, kayıt.
Kitabı tamamen, tamamen delmiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kitabı tamamen deldi geçti. Ortalama bu kitabın sayfa sayıları kaçmış? Dur bakalım. Abi A beş yüz otuz sekiz sayfa diyor. Yani sen e, şöyle söyleyeyim abi, bu da aşağı yukarı aynı kalınlıkta bir kitap. Bu da beş yüz, beş yüz, beş yüz, bin sayfa giriyor abi.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi e, çuval yoktu maalesef yanımızda, unuttuk. E, poşetlere doldurduk, kumla kuma atış yapacağız. Yalnız poşetler böyle bir yan yattı. Yani e, yine de güzel bir atış olacak diye tahmin ediyorum.
Yarım metre var değil mi genişliği aşağı yukarı?
otuz santimlik bir genişlik var, bir karış.
Yükseklik otuz, genişlik yarım metre var.
Genişlik yarım metre var.
Var, tamam. Yani o.
Aynen, şimdi atışımızı yapacağız. Sonucu hep beraber göreceğiz.
Hadi başlayalım.
Haydi bakalım.
Az daha yukarı kal. Tamam, ben kayıta vardım. Dikkat et ama.
O neydi be?
Vallahi komple deldi geçti ya. Oha. Arkadaşlar.
Abi biraz üste mi sıktım bilmiyorum ama hiç hiç etki tepki yapmadı ya.
Yo, yardı işte. Tam ortaya geldi. E, tam ortaya.
Yağ gibi geçti gitti ya. Tabi alttaki demire gelmesinde bir tık üste sıkmış olduk aslında ama sonuç bu. Yani yarım metre kum yok karşılığı, bomboş yani.
Çok güzel. Yok boş, aynen hacı.
Delip gidiyor yani, hiç acımıyor vallahi.
Aynen.
Sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Profesyonel, özgün, muhteşem videolar gelecek arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Gerçekten çok merak ediyoruz yorumlarınızı. Gözümüzden kaçan bir şey olabilir. Yorumlarda belirtin. Hatta varsa bir öneriniz, önerilerinizi de yazın. Ya abi şunu da deneyebilirdin, İşte şunu, şuna da zıpkınla sıkın derseniz bir sonraki seride o şekilde bir çekim yaparız. Farklı şeylere atış yaparız. Hatta yeterince beğeni olursa bir de bu tarz atışları su altında yapacağız arkadaşlar. Su altında hedeflere atış yapacağız. Zıpkını e, bu şekilde de kullanmış olacağız. Gerçi zaten balığa devamlı atıyoruz ama balık dışındaki objelere de atmış olacağız. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.